Bir hoca efendi bir Allah dostuna gitmiş. Demiş ki hocam oruç nasıl tutulur? O da demiş ki o Allah dostu size göre mi bize göre mi? Hoca efendi demiş ki ya hocam orucun da size göresi bize göresi mi olur demiş. Evet var demiş. Nasıl oluyor demiş. Siz demiş gece kalkarsınız sahura, işte imsak dolana kadar yersiniz. Akşam ezanı da okununca orucu e, tekrar yemeğinizi yersiniz. Bu iki arada orucu tutmuş olursunuz. Bize göre diyorsan demiş, biz öyle değil. Biz bütün azalarımızla oruç tutacağız, tutuyoruz demiş. Nasıl olacak bu? Gözleri harama bakmayacak, elleri harama uzanmayacak, dilleri kötü söz söylemeyecek. Adam sövüyor. Adam sövüyor. Söven bir adamın orucu mu olur arkadaş? Niye? El zinası, dil zinası. E dil zinası ne demek? Sövmek demek. Sövdün, zina yaptın. Zina yapanın orucu olur mu? Yani Allah dostu demiş ki, biz bütün azalarımızla oruç tutarız ama siz demiş, işte biz imsaktan önce yersiniz, bir de akşam ezanı okununca o arada oruç tutarsınız. Ama biz bütün azalarımızla beraber oruç tutarız demiş. Yani size de şunu söylüyorum. Ey Allah'ın sevenler, ey Allah'a dost olmak isteyenler, siz de gözleriniz harama bakmayacak, dilleriniz ağızlarınızdan kötü sözler çıkmayacak, elleriniz harama uzanmayacak, elleriniz helala uzanacak, elleriniz yetime, fakire, gariplere uzanacak ve ayaklarınız kötü yollara gitmeyecek. Bütün azalarınızla beraber oruç tutmaya çalışacağız. Hep beraber inşallah. İşte böyle tutarsak güzel olur. Allah da bizden hoşnut olur. Allah da bizden razı olur. Ve böylece ne yapar Allah? Önce bizi rahmetiyle temizler, sonra affeder bizi, sonra da haydi gelin cennetime girin diye cennet kapılarını sizlere de ve bizlere de açacaktır.
Allah için yemeyeceğiz. Allah için konuşacağız. Allah için tanışacağız. Allah için birbirimizi seveceğiz. Ne yaparsak yapalım, İlahi ente maksudi ve rızaike matlub. Ya Rabbi, her şeyi yaptığım ne varsa senin rızanı istiyorum. Senin rızan için bunları böyle yapıyorum demektir.